Ya Şâfi, şifayı veren sadece O'dur. Bu videoda Allah'ın Şâfi isminin derin anlamını keşfedecek hastalıklar, dertler ve içsel acılar için okunabilecek en etkili dualardan birini birlikte seslendireceğiz. Kalbini aç, niyetini belirle. Bu duayla birlikte ruhuna ve bedenine şifa çağır. Rabbimizin Ya Şâfi esmasıyla her türlü fiziksel, duygusal ve ruhsal sıkıntıya şifa dileyen herkes bu videoda kendinden bir parça bulacak. Şifa seninle olsun. Şimdi bu duayı birlikte okuyalım bugün. Ya Şâfi ismiyle şifa diliyoruz. İçinden çıkamadığın bir hastalık, bitmeyen bir ağrı, derin bir kalp yarası varsa bil ki O dilediğine derman verir. Şifa sadece O'nun elindedir. Bugün kalpten bir niyetle Ya Şâfi diyelim. Ya Şâfi, Ya Şâfi, Ya Şâfi. Ey dermanı veren, ey şifayı lütfeden Rabbim! Bedenimde, kalbimde, ruhumda ne varsa hasta olan sen bilirsin. Senin iznin olmadan ne bir ağrı diner, ne bir yara kapanır. Senin adınla yalvarıyorum. Bana ve sevdiklerime sıhhat ver, gizli açık, her dertten, bedensel ya da ruhsal, her hastalıktan bizi arındır. Kalbimize kuvvet, ruhumuza huzur, bedenimize afiyet ver. Ya Rab, sen dilediğine şifa verirsin, sen dilediğini korursun. Bizi de koru, bizi de iyileştir. Amin. Şifa Rabbimdendir. Ben ilahi şifaya açığım. Her hücrem iyileşiyor, Allah'ın şifa enerjisi beni sarıyor. Korkularımı bırakıyorum. Güvendeyim, huzurluyum, iyileşiyorum. Her şeyin şifası Allah'tandır. Bu duayı düzenli olarak dinle birlikte. Ya Şâfi de kalbine derman gelsin. Unutma sen güçlüsün. Çünkü Allah seninle. Şimdi yorumlara Ya Şâfi yazarak niyetini paylaş. Belki de bir başkasının duasına vesile olursun. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, yeni şifa videoları için abone olmayı, sevdiklerinle bu duayı paylaşmayı unutma. Senin kalbin şifayla dolsun, ışığın hiç sönmesin.